Sultan Mehmet bir gün dışarıda gezerken yanına gelen bir dilenciye çıkarmış cebinden bir tane altın vermiş. Dilenci aldığı paraya bakmış, beğenmemiş, aman sultanım demiş. Koskoca padişah kardeşine bu kadar mı para verir? Padişah nereden kardeş olduklarını sorunca da şöyle cevap vermiş. Efendim demiş, ikimiz de Hazreti Adem'in çocukları değil miyiz? O yüzden elbette kardeşiz. Sultanın cevabı gecikmez adama. Bu keşfini sakın ola başkasına söylemeye kalkma. Diğer kardeşlerimiz de pay isterlerse sana zırnık bile kalmaz. Fatih hocası Akşemseddin'e sorar. İnsan açlığa ne kadar dayanabilir hocam? Akşemseddin cevap verir. Ölünceye kadar. Efendim, Saint Helen Adası'nda sürgünde olan Napolyon Bonaparte'a Fatih Sultan Mehmet mi büyük yoksa siz mi daha büyüksünüz sorusunu yöneltmişler. Fransız hükümdarın cevabı ibretliktir. Büyüklükte ben onun çırağı bile olamam. Çünkü ben kılıçla zapt ettiğim yerleri henüz hayattayken geri vermiş bir bedbahtım. Fatih ise fethettiği yerleri nesilden nesle intikal ettirmenin sırrına ermiş bir bahtiyardır. Bir genç Fatih Sultan Mehmet neden hep yaşlı bir insan suretinde resmediliyor diye sorunca bir yazar ona şöyle cevap vermiş. Yaptığı işler öyle büyük öyle büyük ki insanlar bunları genç birinin yapabileceğini hayallerine bile sığdıramıyorlar da onun için onu yaşlıca çiziyorlar. Fatih'e sormuşlar, İstanbul'u niçin fethettin? Cevap vermiş, çünkü İstanbul önce benim gönlümü fethetti. Sultan Fatih bir gün tebdili kıyafetle köy kasaba kasaba dolaşmak için seyahate çıkmış. Yorulduğu için bir e, anda dinlenmek amacıyla gözüne ilişen bir kulübenin kapısını çalmış. Karşısına çıkan kadıncağızdan içecek soğuk bir şey vermesini rica etmiş. Kadın ter içinde kalan misafirine ayran ikram etmiş. Fakat padişah her yudumda ağzına gelen saman çöpleri yüzünden ayranını hızlı içememiş. Ayranını yudumluya yudumluya içen Fatih ihtiyar kadına sormuş. Ne demiş? Ayranın çok lezzetli, çok lezzetli ama içindeki şu saman çöpleri de neyin nesi? Kadın, yaşlı kadın gülümseyerek cevap vermiş. Aa evladım demiş. Ter içindesin. Eğer bu soğuk ayranı saman katmandan, saman katmadan verseydim bir yudumda içecek, belki de hasta olacaktın, kıyamadım sana. Bu sultanın çok hoşuna gitmiş ve fakir kadına kulübesinin civarındaki araziyi bağışlamış sevgili seyirciler. Evet, bu hikayeyle, bu anekdotla bu haftada Bir Yudum Hikayeyi noktalıyoruz. İyi geceler.